Birçok kişi ameliyat riski nedeniyle kısırlaştırma yaptırmadan dişi köpek besliyor. Noryong'un dişi köpeğinde meme bezlerinde büyüme olabileceğini düşünmelisiniz. Ve meme bezlerindeki büyüme bu kadar büyük hale geldiğinde, çoğu zaman nedeni kısırlaştırma ameliyatıdır. Kısırlaştırma ameliyatı, ilk kızgınlıktan önce, yaklaşık 7 aylıkken yapılmalıdır. Bu dönemde kısırlaştırma ameliyatı yapılırsa, meme tümörü oluşma olasılığı %3 olur. Eğer düşük kilolu ya da çok zayıf olduğu için kısırlaştırmayı erteliyorsanız, geç olsa bile hayatındaki en sağlıklı dönem 3 ila 5 yaş arasıdır. Bu dönemi kaçırmış olsanız bile 7 yaşından önce, yani üreme dönemine girmeden önce yapmanız iyi olur. Eğer bu dönemi de kaçırdıysanız ve en azından meme hipertrofisi tespit edildiyse, hemen kısırlaştırma ameliyatı yapmanızı öneririm. Meme hipertrofisi ilk ortaya çıktığında bu kadar küçüktür. Sadece airsoft mermi büyüklüğündedir. Ancak dişi köpeklerde menopoz olmadığı için ölene kadar yılda 2 kez kızgınlık dönemi gelir. Bu dönemde salgılanan östrojen ve progesterona meme hiperplazisi maruz kalırsa böyle bir durum ortaya çıkar. Hızla büyür. Metastaz ve nüks riski de oldukça artar. Maci ile cerrahi olmadan meme hiperplazisini kaldırmak isterseniz, Rare Hayvan Hastanesi ile iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim.